Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, adeta dünya futbolu sarsılacak, Fenerbahçe camiası heyecandan yerinden zıplayacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları, koltuklarınızdan kalkın çünkü tam beş süperstar oyuncu ile ilgili inanılmaz gelişmeler var ve bunlar sıradan transfer haberleri değil, tam bir devrim niteliğinde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi, lafı daha fazla uzatmadan ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, piyasa değeri tam seksen beş milyon euro olan yirmi dört yaşındaki orta saha maestro Marco Silvano için, Inter Milan tam yetmiş milyon euro bonservis teklifi yaptı, ancak Jose Mourinho bizzat bu transferi bloke etti ve Silvano kesinlikle Fenerbahçe'ye gelecek dedi. Geçen sezon Serie A'da otuz sekiz maçta on iki gol, on beş asist yaparak gerçek bir fenomen olduğunu gösteren Silvano'nun, Fenerbahçe'nin orta sahasında adeta bir dev yaratacağı kesin. Mourinho'nun özel ilgisi ve Fenerbahçe'nin rekabetçi teklifleri bu transferi tarihin en büyük hamlelerinden biri haline getirdi. Şimdi gelelim asıl şoka. yirmi sekiz yaşındaki kanat oyuncusu ve gol makinası Luis Carmona için Real Madrid ile kıyasıya bir pazarlık sürüyor. Carmona piyasa değeri doksan beş milyon euro olan ve geçen sezon kırk iki maçta otuz gol, yirmi asist üreten bir canavar. Real Madrid'in yüz milyon euroya kadar yükselen teklifi var ama Jose Mourinho'nun devreye girmesiyle Fenerbahçe bu transferde son sözü söyleyecek gibi görünüyor. Carmona'nın Fenerbahçe'ye transferi sadece bir futbolcu alımı değil, aynı zamanda Türkiye Süper Ligi'nde büyük bir sarsıntı yaratacak bir efsane başlangıcı olacak. Ve işte en büyük sürpriz, sağ bek pozisyonunda forma giyen yirmi altı yaşındaki defansif süperstar Kevin Martinez için uzun süredir sürdürdüğümüz görüşmeler nihayet olumlu sonuçlandı. Martinez'in bonservis bedeli altmış milyon euro, geçen sezon otuz altı maçta beş gol on asist yaparak defansif katkısının yanı sıra hücuma da inanılmaz destek oldu. Mourinho'nun kişisel onayıyla yapılan bu transfer, Fenerbahçe savunmasının adeta demir yumruk gibi olacak. Rakip Galatasaray'ın bu hamle karşısında ne yapacağı şimdiden merak konusu çünkü Martinez aynı zamanda milli takımda da kilit bir isim ve bu transfer camiada büyük bir patlama etkisi yaratacak. Üstelik transferin mali detayları da efsane seviyede. Yıllık on iki milyon euro maaş ve inanılmaz bonuslarla oyuncuyu ikna etme operasyonu tam gaz sürüyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, yirmi iki yaşındaki forvet yıldız Maxim Petrovic'in Paris Saint-Germain ile görüşmeler çok kritik bir noktaya geldi. Petrov son iki sezonda elli maçta kırk gol ve on sekiz asistle tam bir gol canavarı olarak dikkat çekiyor. Bonservis bedeli tam seksen milyon euro olarak belirlenmiş ve Mourinho'nun bu transferdeki ısrarı, Fenerbahçe'nin hücum hattını göklerde uçuracak.
P S G'nin doksan milyon euroya kadar uzayan teklifini bile Fenerbahçe'nin önerdiği kontrat aşmış durumda. Taraftarlar şimdiden Petrov'u kapış kapış tribünlerde görmek için sabırsızlanıyor. Ayrıca Fenerbahçe'nin otuz yaşındaki tecrübeli kalecisi ve milli takım kaptanı Gabriel Fernandez için yapılan görüşmelerde de son aşamaya gelindi. Fernandez piyasa değeri yirmi beş milyon euro civarında ve geçen sezon ligde otuz dört maçta on sekiz kez kalesini gole kapattı. Mourinho'nun kalede güvence arayışı ve Fernandez'in liderlik özellikleri birleşince bu anlaşma adeta tarihe geçecek bir imza olarak görülüyor. Bonservis bedeli on beş milyon euro civarında olsa da, yıllık maaşı ve ekstra primlerle toplam maliyetin yedi yıl boyunca yüz elli milyon euro civarında olacağı söyleniyor ki, bu tam anlamıyla bir şok. Jose Mourinho bizzat bu transferi sahada ve soyunma odasında liderlik patlaması olarak nitelendiriyor. Ve son olarak, yirmi yedi yaşındaki orta saha oyuncusu Daniel Kovac için Alman devi, Bayern Münih ile kıyasıya bir rekabet var. Kovac piyasa değeri yetmiş milyon euro civarında, geçen sezon kırk maçta on gol, yirmi beş asist yaparak takımının en önemli parçalarından biri oldu. Fenerbahçe'nin Kovac için yaptığı teklif, tam yetmiş beş milyon euro ve Mourinho'nun direktifiyle bu transferde de sonuna kadar gidiyoruz. Bayern Münih'in seksen milyon euro önerisini geri çevirmek ise, adeta futbol tarihinde az rastlanan bir pazarlık hamlesi oldu. Kovac'ın Fenerbahçe'ye gelmesi, hem taktiksel hem de psikolojik olarak rakiplerimize büyük bir darbe vuracak. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda Fenerbahçe, Avrupa'da adından söz ettiren gerçek bir devrim yaratacak. Arkadaşlar, tüm bu haberler sadece başlangıç. Önümüzdeki günlerde daha da müthiş bomba transferler ve şok açıklamalar sizleri bekliyor. Jose Mourinho'nun bizzat sahne aldığı, milyon euroluk bonservislerin, dev yıldızların Fenerbahçe forması giyeceği bu dönem, futbol tarihinin en heyecanlı, en efsanevi sezonlarından biri olacak. Şimdi hemen kanala abone olun, videoyu beğenin ve yorumlarda hangi transferi en çok beklediğinizi yazın. Unutmayın, Fenerbahçe'nin transfer savaşı yeni başlıyor ve siz bu heyecanı ilk yaşayanlardan olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.